Ve 4 büyük takımımızın her mevkisinden bir as bir yedek oyuncu aldık. Bu oyuncuları bir havuza koyduk. Stoper olsun, sol bek, sağ bek, 6 ve 8 numaraları birlikte ele aldık. 10 numara sol ve sağ kanatları birlikte ele aldık ve forvetleri ayrı ayrı çarkın içine koyarak çarkın içinde her takıma tek tek as ve yedek oyuncuları seçip kadro oluşturup bir sezonu simüle ettik. Gelin hep beraber izleyelim bakalım bu sezonda neler olmuş. Evet, ilk olarak takımımızı seçiyoruz. Bakalım hangi takım gelecek buradan bize. Ve Galatasaray geliyor. Galatasaray'ın ilk forvet transferi kim olacak? Hemen transferine bakalım. Ve Galatasaray Jhon Duran'ı Fenerbahçe'den transfer ediyor. Galatasaray'ın ilk forveti Jhon Duran oluyor. Şimdi Galatasaray'ın ikinci forvetini seçeceğiz. Bakalım kim olacak? Ve Beşiktaş'ın yeni transferi Tammy Abraham Galatasaray'ın ikinci transferi oluyor. Hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi ikinci takımımızı seçeceğiz bakalım. Bakalım bu sefer kim gelecek? Ve Trabzonspor geldi. Bakalım Trabzonspor'un iki forvet oyuncusu kim olacak? Hemen hızlı bir şekilde çeviriyoruz. Trabzonspor'un ilk transferi Victor Osimhen oluyor. Trabzonspor Galatasaray'ın elinden Victor Osimhen'i alıyor. Hemen Osimhen'i çıkarıyoruz buradan. İkinci transfere bakalım kim olacak? Ve Mauro Icardi'yi alıyor. Trabzonspor Galatasaray'ın 2011'de yaptığını şimdi de Trabzonspor Galatasaray'a yapıyor. Evet, geriye sadece Beşiktaş ve Fenerbahçe kaldı. Çarkı çeviriyoruz. Bakalım hangi takım çıkacak? Ve Fenerbahçe çıkıyor. Kalan oyuncular da zaten Beşiktaş'a kalacak. Bakalım Fenerbahçe bu oyunculardan kalan 4 oyuncudan kimi alacak? Sikan, Onuachu, Semih Kılıçsoy ve En-Nesyri içinden çeviriyoruz. Ve Fenerbahçe çok uçta Danilo Sikan'ı alıyor. Çok enteresan bir çarktı. Danilo Sikan Fenerbahçe'de. Hemen Sikan'ı çıkarıyoruz. Son çarkımızı da çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kim çıkacak Fenerbahçe'nin ikinci forveti olarak. Ve Fenerbahçe'de Trabzonspor'a çöküyor. Paul Onuachu Fenerbahçe'nin ikinci forveti oluyor. Evet, bu sefer de 4 büyük takımımızın sol ve sağ kanatlarını aldım. Her takımdan 4 tane oyuncu aldım. Sol ya da sağ kanatlara çok bakmadım. Onu oluşturacağımız takımlarda zaten dağıtırız. Oyuncuları önce tanıtayım. İlk olarak Trabzonspor'dan Felipe Augusto, Zubkov, Nwakaeme ve Edin Visca'yı aldım. Beşiktaş'tan Rashica, Mario, Muçi. Dördüncü oyuncunun FC25'teki reytingi düşük olacağından dolayı dördüncü oyuncuyu Galatasaray'dan kalan Roland Sallai'yi seçtim. Fenerbahçe'de Oğuz Aydın, İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder ve Marco Asensio ki transfer olma ihtimali çok yüksek. Galatasaray'da ise Leroy Sané, Barış Alper, Yunus Akgün ve Zaniolo'yu seçtik. Şimdi bakalım bu oyunculardan hangi takıma hangileri kalacak? İlk olarak çarkı çevirelim. Bakalım hangi takım çıkacak buradan. Ve Trabzonspor'la başlıyoruz. Hemen Trabzonspor'la başlamadan önce çok iyi. Şurayı bir silelim hızlı bir şekilde. Geçtik. Trabzonspor'un ilk Oyuncusunu seçiyoruz. Bakalım kim çıkacak? Ve Trabzonspor Zaniolo'yu ilk olarak transfer ediyor. İlk transferi Zaniolo oluyor Trabzonspor'un. Bakalım ikinci transferleri kim olacak? Çevirdik. Geliyor. Sallai mi geliyor? Ve Roland Sallai geliyor Trabzonspor'un ikinci transferi. Roland Sallai. Hemen adını silelim. Hemen. Hiç hiç beklemeyelim. Üçüncü transfere geçiyoruz. Bakalım Trabzonspor'un üçüncü transferi kim olacak? Edin Visca takımında mı kalıyor? Rashica mı geliyor? Sanki Edin Visca geldi. Takımında kaldı Visca. Trabzonspor'un üçüncü kanat oyuncusu Edin Visca oldu. Ve sıra Trabzonspor'un son transferine geliyor. Bakalım kim olacak son transferi? Sane, Barış Alper Yılmaz oluyor. Barış Alper Yılmaz Trabzonspor'un son transferi oldu. Güzel. Şimdi ikinci takımı seçelim. Bakalım bu sefer hangi takım çıkacak? Fenerbahçe'ye doğru gitti ibremiz. Ki şimdi Fenerbahçe'ye transfer yapacağız. Bakalım Fenerbahçe kimleri alacak? İlk oyuncu için çarkı çeviriyoruz. Ve Oğuz Aydın Fenerbahçe'de kalıyor. Ahde vefa diyor Oğuz Aydın. İkinci transferimizi yapalım. Bakalım bu sefer kim çıkacak Fenerbahçe'ye? Asensio mu, Sané mi? Ve Asensio Fenerbahçe'ye transfer olmadan hiçbir yere gitmem diyor. Ve Fenerbahçe'de kalıyor. Marco Asensio. Fenerbahçe'nin 3. kanat transferine gelelim. Muçi mi, İrfan Can Kahveci mi? Ve Fenerbahçe Beşiktaş'tan Ernst Muçi'yi kadrosuna dahil ediyor. Muçi'yi hemen şuradan sildik ve Fenerbahçe'nin son transferine geçiyoruz. Bakalım bu sefer kimi transfer edecek? İrfan Can Kahveci'ye doğru ibre gidiyor ve aynen öyle İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de kalmayı tercih ediyor. Hemen İrfan'ı şuradan silelim böyle. Çok iyi. Şimdi kalan Galatasaray ve Beşiktaş'tan hangi takım olacak? Hemen ona bakalım. Hemen takımımızı seçelim. Evet, Beşiktaş'a bakacağız şimdi. Beşiktaş'a 4 oyuncu transfer edeceğiz. Kalanlar Galatasaray'ın olacak zaten. Çeviriyoruz. Bakalım kim gelecek Beşiktaş'a? İlk oyuncu olarak Mario mu kalıyor? Ve Joao Mario Beşiktaş'ın ilk transferi demeyelim çünkü takımda kalmaya devam ediyor Mario. İkinci oyuncu için çarkı çeviriyoruz. Ve Trabzonspor'un yeni transferi Augusto Beşiktaş'tan önce Trabzonspor'dan önce Beşiktaş'a gitmeyi tercih ediyor. Enteresan bir transfer oldu. Joao Mario ve Augusto Beşiktaş'ın şu ana kadarki transferleriydi. Üçüncüyü çekiyoruz ve Leroy Sané'yi Galatasaray daha koklayamadan elinden alıyor Beşiktaş. Leroy Sané Beşiktaş'ta. Son oyuncuyu seçiyoruz. Bakalım sonuncu oyuncusu kim olacak Beşiktaş'ın? Yunus Akgün'ü de alıyor Beşiktaş. Galatasaray'ın en önemli iki solağını ele geçirdi Beşiktaş. Hayırlı olsun diyoruz. Ve kalan oyuncular Zubkov, Nwakaeme, Rashica ve Cengiz Ünder de Galatasaray'ın kanat oyuncuları oluyor.
Şimdi sıra geldi takımların 10 numaralarını belirlemeye. 10 numara için her takımdan 2 tane oyuncu aldık. Galatasaray'dan Sara'yı transfer ettik. Ardından 10 numarada denendiği için Morata'yı oraya ekledik. Fenerbahçe'de Talisca ve her ne kadar bu sene 10 numara oynamasa da Szymański'yi oraya ekledik. Beşiktaş'ta da aynı şekilde Rafa Silva ve her ne kadar 6 ya da 8 numarada denense de yollar ayrılması bile konuşulsa da Chamberlain'i transfer ettik. Trabzonspor'da da Muhammed Çam ve elimizde başka oyuncu olmadığı için Ozan Tufan'ı oraya ekledik. İlk olarak takımı seçelim. Bakalım kim çıkacak takımlardan. Ve ilk takımımız Beşiktaş oluyor. Beşiktaş'ın ilk 10 numara transferi bakalım kim olacak? Ve Beşiktaş Muhammed Çam'ı ilk olarak transfer ediyor. İkinci transfere bakalım. Beşiktaş'ın ikinci transferi kim olacak diye bakıyoruz. Ozan Tufan'dan sektik ve Gabriel Sara Beşiktaş'ın ikinci transferi oluyor. Hemen Sara'yı silelim şuradan. Çok iyi. Şimdi 10 numara bölgesi için ikinci takımımızı seçiyoruz. Bakalım ikinci takımımız kim olacak? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Galiba Fenerbahçe'de duruyoruz. Evet, Fenerbahçe'de durduk. Şimdi bakalım Fenerbahçe'nin ilk 10 numara transferi kim olacak? Ozan Tufan mı, Morata mı? Sanırım Fenerbahçe Ozan Tufan'ı tekrar alıyor takımına. Ozan Tufan Fenerbahçe'ye geri dönüyor. Hemen Ozan Tufan'ı kaldırdık. İkinci çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım çarktan Fenerbahçe'nin ikinci 10 numarası kim çıkacak? Evinde kalmayı tercih eden Szymański Fenerbahçe'nin ikinci 10 numarası oluyor. Son takımımızı seçelim. Bakalım son olarak kim kalacak? Kimden oyuncu alacağız daha doğrusu, çok özür diliyorum. Evet, Galatasaray'dayız. Galatasaray kalan 4 oyuncudan bakalım kimi transfer edecek? Hemen hızlı bir şekilde çarkımızı çevirdik ve Morata mı Talisca mı? Morata takımında kalmayı tercih ediyor. Bu aralar Galatasaray'dan gitmesi de gündemdeydi ama o bizimle Galatasaray'da kalmayı tercih etti. Çeviriyoruz bakalım şimdi kim gelecek? 3 oyuncu kaldı. Chamberlain mi Talisca mı? Ve Anderson Talisca Galatasaray'ın oyuncusu oluyor. Tebrik ediyoruz. Türkiye'de 3. takımına gidiyor Anderson Talisca. Rafa Silva ve Chamberlain de Trabzonspor'un yeni transferleri oluyor. Beşiktaş'tan 2 tane oyuncuyu almış oldu Trabzonspor. Şimdi 6 ve 8 numaralara geçiyoruz. Ve evet, sıra geldi takımlarımızın 6 ve 8 numaralarını belirlemeye. 6 ve 8 numarada da defansif ya da ofansif diye herhangi bir ayrım yapmadık. Her takımdan 4 tane oyuncu aldık. Maksat 2 as 2 yedek oluşabilsin diye. Fenerbahçe'den Fred, Amrabat, İsmail Yüksek ve Mert Hakan Yandaş'ı aldık. Beşiktaş'tan Gedson Fernandes, Orkun Kökçü, Salih Uçan ve Al Musrati'yi aldık. Trabzonspor'dan Folcarelli, Okay Yokuşlu, Lundstram ve Batista Mendy'yi aldık. Galatasaray'dan ise Lucas Torreira, Mario Lemina, Berkan Kutlu ve Eyüp Aydın'ı aldık. O halde ilk olarak transfer yapacağımız takımı belirleyelim ve ona 4 oyuncu birden alalım. Bakalım ilk takımımız kim olacak ve ilk takımımız Beşiktaş oluyor. Beşiktaş'ın ilk transferi ise bakalım kim olacak? Torreira Lemina arasında gittik ve Beşiktaş Torreira'yı Transfer ediyor Galatasaray'dan. İlk transferini çok sağlam kapatıyor Beşiktaş. Hemen ikinci transferine bakalım kim olacak Beşiktaş'ın. Eyüp Aydın'da kaldı sanırım Beşiktaş ve evet Eyüp Aydın oldu. Bu arada Torreira'yı silmeyi unutmuştuk. Neyse ki zaten çıkmadı. Hemen Torreira ve Eyüp Aydın'ı silelim. Evet, Beşiktaş'ın şimdi de üçüncü transferine bakalım. Üçüncü transferi kim olacak? Fred'e doğru mu gidiyor Beşiktaş? İyi işliyor bu ara Beşiktaş. Harika bir transfer daha yaptı ve Fenerbahçe'den Fred'i takımına kattı. Ve Beşiktaş'ın dördüncü ve son transferine bakıyoruz. Batista Mendy, Lemina gelirse bu lig off. Mario Lemina'yı aldı Beşiktaş. Beşiktaş ciddi anlamda harika bir orta saha kurdu. Şimdi bakalım takımlardan hangisi ne transfer yapacağız? Evet, Galatasaray'a geldi sıra. Bakalım Galatasaray kimleri transfer edecek? İlk olarak çarkımızı çevirdik. Orkun Kökçü'yü geçti ve Salih Uçan'ı Beşiktaş'tan alıyor Galatasaray. Bakalım Galatasaray'ın ikinci transferi kim olacak? Gedson Fernandes mi Orkun Kökçü mü diye bakıyorum. Ve Orkun Kökçü Beşiktaş'ta oynayamadan Galatasaray'a transfer oluyor. Galatasaray'ın 3. transferine bakalım. Kim olacak? Batista Mendy mi yoksa Berkan Kutlu mu? Evet, Berkan Kutlu takımında kalmayı tercih ediyor. Berkan Kutlu Galatasaray'da. Dördüncü ve son transfere bakıyoruz şimdi. Mert Hakan Yandaş geliyor ve Mert Hakan Yandaş Galatasaray'ın dördüncü transferi oluyor. Geriye Fenerbahçe ve Trabzon kaldı. Bakalım kim çıkacak? Trabzonspor. Evet, şimdi Trabzonspor'a transferleri yapacağız. İlk olarak çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bu çarktan Trabzonspor'a kim gelecek? Ve Lundstram Trabzonspor'da kalıyor. Trabzonspor'un ikinci transferini yapıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Evet, yine kendi oyuncusunda kalıyor Trabzon. Üçüncü transfer için çarkı çeviriyoruz. Dördü de yaptıktan sonra zaten geriye Fenerbahçe'nin transferleri kalacak. İsmail Yüksek mi? Evet, Gedson Fernandes oldu. Gedson Fernandes Trabzonspor'un 3. transferi oldu. Ve şu 5 isimden bakalım Trabzon'un son transferi kim olacak? FC 25'te reytingi neredeyse en yüksek oyuncu Amrabat'ı Trabzon aldı ve kalan 4 oyuncu olan İsmail Yüksek, Al-Musrati, Okay Yokuşlu ve Batista Mendy de Fenerbahçe'ye kalıyor. Ve şimdi de sıra geldi takımlardan sol bek seçmeye. Her takımdan 2 sol bek seçtik. Fenerbahçe'den Archie Brown ve Jayden Oosterwolde'yi aldık. Beşiktaş'ta David Jurasek ve Bahtiyar Zaynutdinov, Trabzonspor'da Mustafa Eskihellaç ve Borna Barisic, Galatasaray'da ise Eren Elmalı ve İsmail Jakobs'u seçtik. Bakalım hangi takıma kim gelecek? İlk olarak takımı belirleyelim. Bakalım hangi takım gelecek? Ve Fenerbahçe çıkıyor. İlk transferleri Fenerbahçe'ye yapacağız. Bakalım bu oyunculardan hangisini transfer edecek Fenerbahçe? Ve Zaynutdinov Fenerbahçe'nin ilk transferi oluyor. Fenerbahçe'nin ikinci ve son sol bek transferine geçiyoruz. Bakalım kim çıkacak İsmail Jakobs mu? Archie Brown'u Fenerbahçe hemen takımını alıyor. Kimseye vermiyor, koklamadan bırakmıyor Fenerbahçe. Şimdi ikinci transfer yapacağımız takımı belirliyoruz. Bakalım kim gelecek? Galatasaray'dan sekti ve Trabzonspor'u seçiyoruz. Trabzonspor'a bakalım. İlk sol bek transferi kim olacak? Trabzonspor'un daha doğrusu. Ve Trabzonspor Eren Elmalı'yı Galatasaray'dan geri alıyor. Eren Elmalı tekrar Trabzonspor'da. Şimdi Trabzonspor'un son transferini seçiyoruz ve İsmail Jakobs'u da alıyor. Galatasaray'ın direkt sağ beklerini Trabzonspor ele geçirmiş oluyor. Sol beklerini, çok özür diliyorum. Aynı anda birden fazla işi yaptığımız için hatalar olabilir. Çok normal. Şimdi son takımı seçtik. Son takım Galatasaray oldu. Kalan 4 futbolcudan bakalım kimi seçecek Galatasaray? Kalan ikisi de zaten Beşiktaş'ın transferi olacak. İlk olarak Trabzonspor'dan Barisic'i Galatasaray transfer ediyor. Galatasaray'ın son transferini yapıyoruz şimdi. Mustafa Eskihellaç mı? Evet, Mustafa Eskihellaç. Galatasaray'la Trabzonspor bir takas usulüne gitmiş gibi oldu. Ve Jurasek ile Oosterwolde de Beşiktaş'a kaldı. Evet, şimdi sıra geldi sağ bek transferine. Yine her takımdan iki oyuncu transfer ettik. İlk olarak Trabzonspor'da Wagner Pina yeni transferi aldık. Malheiro her ne kadar Trabzonspor'dan gitmiş olsa da başka sağ bek olmadığı için Maleiro'yu dahil ettik. Beşiktaş'ın yeni transferi Walker Peters'la Jonas Svensson'u da buraya ekledik. Fenerbahçe'de Mert Müldür ve Mimovic, Galatasaray'da ise Frankowski ile Jelert'i aldık. Yani şu tabloya baktığımız zaman ülkemizin sağ bek konusunda pek de iç açıcı olduğunu söyleyemeyeceğiz. Hemen ilk olarak takımı seçmeyle başlayalım ve Beşiktaş'ta başlıyoruz. İlk transferi Beşiktaş'a yapacağız. Bakalım ilk oyuncusu Beşiktaş'ın kim olacak? Beşiktaş'ın ilk transferi Frankowski oluyor. Galatasaray'dan Frankowski alıyor Beşiktaş. Sıra geldi Beşiktaş'ın ikinci oyuncusunu seçmeye. Bakalım ikinci oyuncusu sağ bekte Beşiktaş'ta kim olacak? Yeni transferi Kyle Walker-Peters Beşiktaş'ta kalmayı tercih ediyor. Şimdi transfer yapacağımız bir diğer takımı seçelim. Bakalım kim olacak ve İbre Galatasaray'ı gösteriyor. Galatasaray'ın ilk transferine hemen bakıyoruz. Çarkı çevirdik ve Beşiktaş'tan Svensson Galatasaray'ın ilk transferi oluyor. İkinci transfere bakıyoruz hemen. Galatasaray'ın ikinci sağ beki kim olacak ve Trabzonspor daha oynatamadan Wagner Pina'yı Galatasaray takımını alıyor. Şimdi kalan iki takımdan bakalım kim transferini yapacak öncelikli olarak. Bir nevi drafta döndü bu işte. Trabzonspor oldu. Evet, kalan 4 oyuncu var. Bakalım Malheiro, Mert Müldür, Mimovic ve Jelert'ten kimi alacak Trabzonspor? Maleiro'yu alıyor Trabzon. Evet, Malheiro Trabzon'da göndermişti gerçekte onu, geri aldı. Gitmesine gerek yokmuş demek ki. Hemen ikinci transferi yapıyoruz Trabzonspor'a. Çarkı çevirdik ve Mimovic Fenerbahçe'de Wanyama'dan Trabzonspor'un oyuncusu oluyor. Geriye kalan Mert Müldür ve Elias Jelert de Fenerbahçe'nin transferleri olarak sağ bekte yerini alıyorlar. Evet, şimdi sıra geldi takımlarımızın stoper hattını oluşturmaya. Stoperler için sağ ve sol stoper için toplamda takımlardan 4 oyuncu istedik. Galatasaray'dan Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson ve Cuesta'yı aldık. Fenerbahçe'den Diego Carlos, Djiku, Çağlar Söyüncü ve Skriniar'ı aldık. Beşiktaş'tan Uduokhai, Paulista, Emirhan Topçu ve Tayyip Talha Sanuç'u aldık. Trabzonspor'dan ise Serdar Saatçi, Batagov ve Stefan Savic'i aldık. Son oyuncunun hem olmayışı hem reytinginin düşük olmasından dolayı Fenerbahçe'de Rodrigo Becao'yu da buraya ekledik. Bakalım transferler neler olacak? İlk olarak takımı seçiyoruz. Çarkı çevirdik. Bakalım hangi takım çıkacak ve Trabzonspor'la başlıyoruz. Trabzonspor'un ilk oyuncusu kim olacak? Ve Tayyip Talha Sanuç Trabzonspor'un ilk oyuncusu oldu. İkinci transfer için çarkı çeviriyoruz ve Beşiktaş'tan, yine Beşiktaş'tan Trabzonspor Uduokhai'yi alıyor. Üçüncü oyuncu için çarkı hemen çeviriyoruz. Bakalım kim gelecek? Ve biraz önce kaçırmıştı. Trabzonspor Milan Skriniar'ı Fenerbahçe'nin elinden alıyor. Dördüncü ve son transferine, stoper transferine geçiyoruz Trabzonspor'un. Bakalım kim olacak? Emirhan Topçu mu? Serdar Saatçı'yı takımında tutuyor Trabzonspor. Şimdi kalan 3 takımdan hangisine transfer yapacağımızı belirleyeceğiz. Galatasaray'dan Sekti ve Beşiktaş'a transferlerimizi yapıyoruz. Beşiktaş'ın ilk transferi için çarkı çevirdik ve Beşiktaş Galatasaray'da tutunamayan Nelson'u alıyor. İkincisini yaptık. Bakalım bu sefer kim çıkacak? Djiku mu, Çağlar mı? Ve Çağlar Söyüncü Beşiktaş'ın ikinci transferi oluyor. Bence en iyi iki oyuncu vardı. Biri Davinson Sanchez, biri Skriniar. Skriniar'ı zaten Trabzonspor aldı. Bakalım Davinson'u kim alacak? Beşiktaş üçüncü seçeneğinde de alamadı ve Diego Carlos Beşiktaş'ın yeni transferi oldu. Fenerbahçe'den alıyorlar Carlos'u. Beşiktaş'ın dördüncü ve son transferine bakıyoruz. Kim olacak? Cuesta'dan Sekiu mu ve Djiku Beşiktaş'ın yeni transferi oldu. Cuesta'dan ucuz yırttı Beşiktaş. Şimdi Fenerbahçe'ye mi Beşiktaş'a, Galatasaray'a mı özür diliyorum, transferi yapacağız. Bakalım ve evet, transferler Galatasaray'ın olacak. İlk transferi için çarkı çevirdik. İyice çarkı feleğe döndük burada. Kim oldu? Ve Davinson Sanchez takımında kalıyor. Çok büyük bir transfer Galatasaray için. İkinci transfer için çarkı çeviriyoruz ve Trabzonspor'dan Batagov'u alıyor Galatasaray. Üçüncü transfer kim olacak diyoruz. Abdülkerim Bardakçı da Galatasaray'da kalmayı tercih ediyor. Ve Galatasaray'ın son transferine bakalım. Zaten kalan futbolcular da Fenerbahçe'ye kalacak. Cuesta'yı hiçbir yere bırakmıyor Galatasaray. Cuesta Galatasaray'da kalıyor. Böylelikle Paulista, Emirhan Topçu, Savic ve Becao da Fenerbahçe'ye kalmış oluyor. Şimdi Sırada son olarak kaleci transferleri var. Yine her takımdan 2 as ve yedek olmak üzere kaleci aldık. Fenerbahçe'den Dominik Livakovic ve İrfan Can Eğribayat'ı aldık. Galatasaray'dan Günay Güvenç'i aldık. Başka bir kaleci olmadığı için, reytingleri de yeterli gelmediği için yani nispeten Tarık Çetin'i Fenerbahçe'nin yeni transferi de olduğundan dolayı transfer ettik. Mert Günok ve Ersin Destanoğlu Beşiktaş'tan, Uğurcan Çakır ve Onur Alp Çevikkan da Trabzonspor'dan katılıyor. İlk olarak transfer yapacak takımı seçiyoruz. Bakalım kim gelecek? Ve yine Beşiktaş geldi. Evet, Beşiktaş'ın ilk kaleci transferini hemen belirliyoruz. Trabzonspor'dan Onur Alp Çevikkan'ı Beşiktaş transfer ediyor. Beşiktaş'ın ikinci transferine bakıyoruz. Ve Mert Günok Beşiktaş'ta kalıyor. Başka bir takıma gitmiyor. Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor için de transfer yapacağımız takımı belirliyoruz ve Galatasaray'a transfer yapacağız. Bakalım Galatasaray hangi kaleciyi alacak? Uğurcan Çakır çıkıyor Galatasaray'a. Galatasaray Uğurcan Çakır'ı transfer ediyor. Galatasaray'ın ikinci transferine bakıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Ve Ersin Destanoğlu Galatasaray'ın ikinci kalecisi oluyor. Geriye Fenerbahçe ile Trabzonspor kaldı. Bakalım ilk olarak hangi takıma transfer yapacağız? Ve Fenerbahçe çıktı. Tabii ben bunlara transfer diyorum ama bunların hepsi draft mantığıyla oluyor tabii ki de. Kısmen yani. Kısmen diyelim. İlk transferini seçiyoruz ve İrfan Can Eğribayat Fenerbahçe'de kalıyor. Fenerbahçe'nin ikinci ve son transferini seçelim. Kalan kaleciler de daha doğrusu Trabzonspor'da olacak ve Günay Güvenç'i Fenerbahçe transfer etti. Livakovic ve Tarık Çetin de Trabzonspor'a kalıyor. Ve evet, kadrolara bakıyoruz şimdi. Kadroya baktığımız zaman kalede Mert Günok, sol bekte Oosterwolde, Diego Carlos Djiku ve sağ tarafta Frankowski. Neden Diego Carlos? Neden Nelson değil, Çağlar Söyüncü değil, Diego Carlos ya da Djiku'yu tercih ettim? Çünkü takımlarda en yüksek reyting ortalaması kimdeyse onları almaya çalıştım. Orta sahada Torreira, Fred ve Sara'yla harika bir orta saha üçlüsü kurmuş Beşiktaş. Aynı zamanda sağ kanatta Leroy Sané, sol kanatta Joao Mario ve forvette de Yusuf En-Nesyri ile müthiş bir takım kurmuş. Yedeklerde Semih Kılıçsoy, kalede Muhammed Şengezer var. O da Onur Çevikkaya'nın maalesef oyunda olmayışından dolayı Muhammed Şengezer'i kaleye aldık. Devam ediyorum. Çağlar Söyüncü, Yunus Akgün, Jurasek, Lemina, Nelson, Augusto, Kyle Walker-Peters, Muhammed Çam ve Eyüp Aydın. Yani hakikaten harika bir takım kurmuş. Benim adayım galiba bu senenin en iyisi olacak takım Beşiktaş diyorum. Hadi bakalım. Diğer takımlara devam edelim şimdi. Ve şimdi sıra Fenerbahçe kadrosuna geldi. Kalede Günay Güvenç var. Günay Güvenç'in 74. Diğer kaleci İrfan Can Eğribayat 73 reytingi vardı. Reytingden dolayı Günay Güvenç'i özür diliyorum, kaleye aldık. Sol tarafta Archie Brown, stoperleri Paulista ve Savic, sağ kanatta Sağ bekte daha doğrusu Elias Jelert, orta sahada Al-Musrati ve Amrabat, 10 numarada Szymanski, sağda Asensio, forvette Simon Banza ki Banza'nın yerine Sikan'ı söylemiştik. Büyük yanlış olmuştu. Banza olacak. Sol kanatta da Oğuz Aydın. Yedeklere baktığımız zaman kaleci İrfan Can Eğribayat, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Becao, Emirhan Topçu, Mert Müldür, Paul Onuachu, Zaynutdinov, Batista Mendy, Ozan Tufan ve Ernst Muçi Fenerbahçe'nin yedekleri olacak. Evet, Galatasaray'ın kadrosuna baktığımız zaman John Duran'ı forvete koyduk. Nwakaeme'yi sol kanata, Rashica'yı sağ tarafa, 10 numaraya Anderson Talisca'yı, 6 ve 8 olarak Orkun ve Salih Uçan'ı oynatabiliyoruz. Sol bekte reytingi iyi olduğu için Borna Barisic. Defans hattına zaten Galatasaray'da karışmadık. Abdülkerim ve Davinson Sanchez oldu. Sağ bekte Svensson ve kaleye de Uğurcan geldi. Yedeklere baktığımız zaman kaleci Ersin Destanoğlu, Mustafa Eskihellaç, sağ bekte Pina, orta saha için Berkan Kutlu ve Mert Hakan Yandaş. Sonrasında sağ kanatta Zubkov, forvette Abraham, 10 numara ve forvet için düşünebileceğimiz isim Morata. Onu da artık EAFC yapay zekası sezon içinde oynatır. Stoperler ise Carlos Cuesta ile Batagov yedeklerde oldu. Galatasaray'ın kadrosu böyle. Son olarak Trabzon'a geldik. Bir diğer harika takım da Trabzonspor oldu. Özellikle forvette Osimhen ve yedeklerde Icardi'nin olması belki de bu takımın 4-4-2 ya da 3-4-1-2 şeklinde de kullanılabileceğinin bir ifadesi olsa da biz yine de takıma bakalım. Kalede Livakovic var. Sol bekte Jakobs, Uduokhai, Skriniar ve Malheiro defans dörtlüsünü oluşturuyor. Orta sahada Fernandes, Chamberlain ve Rafa var. Chamberlain yerine Okay Yokuşlu'yu da yedeklerde deneyebilirdik. Ya da Lundstram, dediğimiz gibi reytingi yüksek olan oyuncuya baktık. Okay ve Chamberlain arasında kararsız kaldık fakat bunu zaten yapay zeka sezon içinde kendi kendine değiştirecektir. 10 numarada Rafa, sol kanatta Barış Alper, sağ kanatta Edin Visca ve forvette de Victor Osimhen olacak. Yedeklere bakıyoruz. Kalede Tarık Çetin, Fenerbahçe'nin transferi olduğundan ötürü zaten almıştık. Sallai, Eren Elmalı, Okay Yokuşlu, Zaniolo, o da Visca'nın yerine oynayabilirdi. Serdar Saatçi, Mauro Icardi, Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali Şahiner'i de zaten Trabzon'da Mimovic'i transfer edemediğimiz için Başakşehir'den Ömer Ali Şahiner'i aldık. Folcarelli, Tayyip Talha Sanuç ve Lundstram'la Trabzon'un da kadrosunu oluşturmuş olduk. Şimdi bakalım sezon nasıl geçecek? 4 büyük takım sezonda Avrupa'da neler yapacak? Ve şimdi sezon sonuna geldik. Sezon sonunda Galatasaray Ligi 92 puanla, neredeyse en kötü dediğimiz takım 92 puanla şampiyon olarak tamamlamış. Trabzonspor 85 puanla ikinci, Beşiktaş Fenerbahçe 80 puanla üçüncü ve maşallah dediğimiz <laughs> Beşiktaş 73 puanla dördüncü olmuş. Hemen Süper Lig'in oyuncu durumuna bakalım. Bakalım oyuncular neler yapmış. Gol krallığında Onuachu 25 golle birinci, Osimhen de 25 golle ikinci sırada. Piontek 23 golle 3. sırada, Talisca 22 gol 4. sırada, Banza 5. Sane 6, Morata 7. Başka 4 büyük takımdan Mario 12, Rafa 13, En-Nesyri 14, Szymanski 16, Zubkov 18, Nwakaeme 19. Enteresan bir sezon olmuş. Asist listesine baktığımız zaman Osimhen 13 asist yapmış bir de. Hem gol hem asist krallığında zirvede adam. En-Nesyri 11 asist yapmış. Harika bir sezon geçirmişler. Szymanski 9 asistle 5. sırada. Morata 7, Mario 8, Banza 9, Nwakaeme 11, Barış Alper 12, Onuachu 13, Rafa 14, Barisic 15 diye bu şekilde gidiyor. Trabzonspor'u Konferans Ligi'ne almıştık. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'nde 3 tane takımımız Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş olduğu için maalesef 4. Türk takımını alamadık. O yüzden Konferans Ligi'nde Trabzonspor mücadele etti. Ligi 6. sırada bitirdi Trabzonspor ve doğrudan son 16'ya kalmaya hak kazandı. Son 16'da Chelsea ile karşılaşmış ve Chelsea Trabzonspor toplam skorda 3-1 ile yenerek çeyrek finale yükselmiş. Çeyrek finalde Heidenheim'la eşleşen Trabzonspor toplam skorda 4-1 ile çeyrek finalden yarı finale yükselmiş. Yarı finalde de Rapid'i 4-1 toplam skorda geçerek finale çıkmış Trabzonspor. Fakat maalesef finalde 1-1 kaldığı Fiorentina'ya penaltılarda yenilerek finalde Konferans Ligi'ne veda etmiş. Şimdi Trabzonspor'un Konferans Ligi'nde oyuncularının yaptığı istatistiklere böyle hızlı bir şekilde göz gezdirelim. Gol krallığında bakalım Trabzonspor'dan kimse, Başakşehir'den varmış, enteresan. Trabzonspor'dan Osimhen 5 gol atmış. Başka var mı? Başka yok. Asist sıralamasına bakıyorum. Rafa Silva 3 asist yapmış 6. sırada. Osimhen yine 3 asist yapmış. Osimhen harika bir sezon geçirmiş Trabzon'da. Başka bir oyuncu var mı? Evet, Zaniolo var. 2 asist 17. sırada ve Barış Alper Yılmaz 2 asist 24. sırada. Trabzonspor için Konferans Ligi serüveni böyle geçti. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın durumuna bakalım. UEFA Avrupa Ligi'ni Galatasaray 6. sırada bitirerek doğrudan son 16'ya katılmış. Beşiktaş 13. sırada ve Fenerbahçe maalesef 28. sırada UEFA Avrupa Ligi'nde lig aşamasında elenmiş. Beşiktaş ise playoff'a kalmış. Playoff'ta Beşiktaş Rangers'la eşleşmiş ve toplam skorda 5-4 ile turu atlayıp son 16'ya kalmış.
Son 16'da ise Galatasaray Lazio'yu toplamda 3-2'lik skorla eleyip çeyrek finale yükselirken Beşiktaş Tottenham'a maalesef eleniyor ve son 16'da UEFA Avrupa Ligi'ne veda ediyor. Çeyrek finalinde Galatasaray Roma'yı 4-2'lik toplam skorla yenerek yarı finale yükseliyor. Yarı finalde Sociedad'ı 3-1'lik toplam skorla yenip finale yükseliyor Galatasaray. Ve finalde Ajax'la 1-1 berabere kalan Galatasaray UEFA Kupası'nın kazananı oluyor. Nasıl oluyor biz de anlamıyoruz ama harika bir skor. Galatasaray yine UEFA Kupası'nı kazanan takım oluyor. Bakalım oyuncu profili neler, gol ve asist katkıları nasıl gerçekleşmiş? Hemen hızlı bir şekilde 3 takımımızın da gol ve asist durumlarına bakalım. Konferans, bu da UEFA, tamam. UEFA'da Morata 10 golle 2. sırada, Onuachu 8 golle 5. sırada, Talisca 6. sırada. Başka oyuncu var mı diye bakıyoruz. Maalesef başka oyuncu yok. Az olmuş. Bu kadar isim az olmuş. Anderson Talisca Galatasaray formasıyla 5 asist yapmış 4. sırada. Başka bir oyuncu var mı diye bakıyoruz hızlı bir şekilde. Ve başka bir oyuncu yok. Bence harika. Hazırlarken bile zorlandığım ama çok keyif aldığım bir bölüm oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.